Bugün siz Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşım Eren var ama şu an maçta. O yüzden kupa kasacağım karakterlerimi.
İyi ama.
En az karakterim karakterim Tick.
Civcivler nasıl balkondakiler?
Ona kupa kasalım arkadaşlar.
Ha iyi. Kedime de bakma tamam mı?
Challenge de yapabiliriz ama kupa kasmam lazım.
Kazlara sahip çık.
O yüzden biraz şey yapacağım.
Kazlara da sahip çık.
Bekleyeceğim.
Tamam iyi hadi görüşürüz.
Blok var. Alacağım. Da kutuya vuruyor ya.
Selam.
Niye kutuya vurdu ki? Alayım ben bu kutuyu. Ama boş ver.
Niye?
Allah. Heh. Arkana, arkadaşlar abone olmayı ve kanalımıza like atmayı unutmayın. Yorumlara da yorumları da açmayın.
Ne diyorsun sen ya? Sessiz sessiz konuşuyorsun. Sesli konuşsana. Kapat.
Arkadaşlar iki yüküm var. Brock var, Brock'u almak istiyorum.
Sen ne
Kaçıyor ya. Kaçma, bir vuruş, bir vuruş, bir vuruş beni alabilir. Beni alabilir, beni alabilir. Üç, iki vuruşta alabilir şu an beni. İki vuruşta. Tamam şimdi aha kurtarabilir. Hem de çok güzel olur. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Tekle vurmam lazım. Üç yükü almam lazım. Sonra da ondan kaçmam lazım. Oo, Mortis. Mortis. İyi oynar ha. Mortis güzel. Vampir atıyor ya. Bir ultisi var. Mortis'in kostümü de geldi arkadaşlar. Çok iyi oldu arkadaşlar. Mega kutu açacağız görevleri yapınca. Arkadaşlar o yüzden kupa kasmaya çalışıyorum ama kupayla alakası yok. Ama olsun, biz kupa kasalım. Öbür videolarda falan şey yapalım. Maçı ben bir bitireyim. İkinci olacağım. Aynen. Evet, ikinci olacağım. Evet arkadaşlar, ikinci olduk. Evet, görevli karakteri alacağım. Onun görevini yapacağım. Görevli karakterim yok. Görev var mı? Görev var mı? Hmm.
Hı.
Diyor içeriden salmam diyor. İçeride dursun diyor. Zaten öyle de böyle yem veriyor.
Onu seç. Abi bunu oynayalım.
Bir, iki ay diyor büyüsünler diyor.
Bunun içine şeyli yapanlar,
Öyle de bunu oynayacağız. Güzel oyun ama alan kapalı.
kenarları tuğla böyle açılarlı yapanlar, kümesin olduğu yerde barut ağır
Tikin canı az, o yüzden kötü biraz.
İşte o da şey diyor, dört
şey yapıyor.
Du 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 du.
kenarı diyor, üstünü komple diyor.
Birinciyi yaptım diyecektim de kaçtı.
Ben dedim ki o ben bu ay sen dedim bir daha kerpere yaparsın, üst kata vereyim, üstüne branda al dedim.
Şeli olacaktı.
Yağmurda, çamurda hani kışında dedim soğuk olmaz. İyi olur dedim.
Öyle güzel sağlam olmuyor.
Niye çakacağız ya brandayı da aynı. Adam koca koy, koyun alayda yapmışlar. Kenarları çiviler. Onun adam kullanacak ya iki sıra.
İki sıra dediğin aha la. Kadriye iki sıra dediğin tuğla aha ya.
Bilmiyorum işte ya bir şeyler bir şeyler. Adamı da çağıracağım dedi. Adama dedi anne ördürteceğim dedi. Yaptıracağım kızarsın orayı dedi. Kapıya koyun dedi.
Şöyle şunun üstüne şöyle bir tuğla örersin de üstüne branda gerersin. İki sıra tuğla diye yapılır.
He, üstüne de tel yaptıracağım dedi. Ben bilmiyorum nasıl olacak.
Ya tel böyle bunun bu telin üstüne
Ha,
branda yaptığın zaman rüzgar estiğinde kapalı olduğu için o telleri melleri
ha. İşte şeyde artık Mümkün orada da kalaslar ya, kalaslar da hani iyice kenarlarını çiviyle falan tutturunca sağlam diyor. En azından diyor aklım kalmaz diyor bir şeyi yerine yerine koy dedi. Sağlam yere yaptıracağım dedi. Niyetim öyle dedi. Şimdi dedi Ali de işe girdi dedi. Artık dedi al
Arkadaşlar ölüyorsa bunu da yeneceğiz. Belki yeniriz, bilmem.
Göğsüne bu ay bir milyar milyarla dedi.
Arkadaşlar şu Shelly'yi alabilirsek zor zor çok zor. Tikle oynamak çok zor. Ben tiki sevmiyorum o yüzden. Bir kişi falan öldürsek de şu, şu da seni basıyor da öldüm, ona da öldüm. Maç bitti. Hasar da verebilirim. Hasar ver. Olmaz. altı bin mi? Af. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Herkese görüşürüz.